Selamlar dostlar, bugün sizlere bir yatırım sitesi olan R K T C B nokta V I P'yi tanıtıyorum. Arkadaşlar siteye giriş yaptığımızda bizleri böyle bir arayüz karşılıyor. Rakuten arkadaşlar, gördüğünüz üzere siteye kayıt olmak için ilk olarak üye hesabımızı oluşturuyoruz. Parolamızı girip şifreyi tekrar onaylıyoruz ve sağda bulunan doğrulama kodlarını girdikten sonra en aşağıda davet kodumuz mevcut arkadaşlar. Ben de bir açıklama kısmına kendi linkimi koyacağım. O linkten kayıt olarak davet kodumla siteye kayıt olabilirsiniz. En solda kayıt ol butonuna basarak kayıt oluyorsunuz. Ben daha önceden siteye kayıt olduğum için şu an hemen arkadaşlar siteye giriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere siteye giriş yaptık. Site bizleri böyle bir arayüze karşıladı arkadaşlar. Sitemizde arkadaşlar gördüğünüz üzere e, ilk olarak bakacak olursak hakkında kısmı mevcut. Hakkında kısmında burada arkadaşlar Rakuten'den bahsetmişler. iki bin on birden beri Alman platformu, e-commerce platform olarak Trondir, e, Tradoria'dan e, devam ediyorlarmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gelip buradan inceleyebilirsiniz. E, kuralları giriş mevcut arkadaşlar. V I P birden V I P level yediye kadar arkadaşlar yüzdeliklerle oranlar mevcut. Gelip buradan inceleyebilirsiniz. E, level birde arkadaşlar ilk görevde yüzde sıfır nokta yirmi sekizlik bir orandan yüzde sıfır nokta kırklık bir orana kadar e, arkadaşlar görevler mevcut. Ajans işbirliğinde de aynı şekilde e, kumulatif efektiflerde arkadaşlar elli görevde iki yüz efektif member'da arkadaşlar üç yüz dolar kazanıyorsunuz. E, yüz kişi de e, beş yüz kişi olursa takımınızda arkadaşlar e, bin dolar, üç yüzde arkadaşlar iki bin sekiz yüz dolara kadar ödül e, kazanabiliyorsunuz, para kazanabiliyorsunuz. İlk olarak şarj etmeyi göstereceğim. Sizlere şarja geliyorum arkadaşlar. Burada U S T T R C yirmi adres fest diyor. Ona tıklıyorum. E, yatıracağımız para miktarı mesela örneğin üç yüz dolarsa arkadaşlar sonraki adım diyorum. Yükleniyor diyor gördüğünüz üzere. Üçüncü taraf ödemesine girmek üzere onaylamak için tıklayın elbette diyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere ve m b nokta org'a beni yönlendiriyor otomatik olarak. E, buradan arkadaşlar e, otomatik olarak para yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz bu şekilde. E, ben daha önce arkadaşlar gördüğünüz üzere para yatırmıştım. üç yüz e, dolarım hesabımda bakiyem mevcut arkadaşlar. E, üç yüz dolar yatırmıştım. E, şimdi arkadaşlar e, sizlere ilk olarak e, buradan e, gördüğünüz üzere misyon salonları mevcut. Target V I P bir, Carrefour V I P iki olsun, Kroger'lar olsun. E, onları göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak gelelim. E, şu an üç yüz paramız olduğu için üç yüz dolarımız. Carrefour V I P ikiden yapalım arkadaşlar. Bunu kapatma diyorum, açıyorum. Mevcut görevin kilidini açmak için önce Target V I P bir kilidini açmamız gerekiyormuş. Target V I P biri açtım. E, bu görevi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere. Burada üç tane görevimiz var. E, elli tane. Bunları tamamlayacağız arkadaşlar. Çarklar dönecek ve bize e, ödüller kazanacağız. Gördüğünüz üzere elbette diyorum. Mesela komisyonumuz şu anda sıfır nokta üç yüz doksan iki arkadaşlar. Gene tekrardan start dedim. E, şansımız varsa güzel bir şey çıkacaktır. E, bir tane gene kozmetik çıktı. Elbette diyorum. Ne kadar komisyonumuz oldu şu anda mesela. bir doları geçti arkadaşlar komisyonlarımız. E, daha şimdiden elbette diyorum. Tekrardan görev almaya devam et dedim. kırk yedi e, siparişimiz kaldı şu anda arkadaşlar, gördüğünüz üzere devam ediyoruz.
Görev başarılı bir şekilde alındı. Şöyle bir dört beş tane görev yapalım arkadaşlar. Görevlerin hepsini yaptıktan sonra e, ben de bir son on görev kaldığı zaman videoya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle son bir tane daha göstereyim sizlere. Şu anda iki nokta altmış bir dolarlık bir karımız elde edildi bile. Hatta bakın üç dolarımız mevcut arkadaşlar. üç buçuk dolar. Şimdi videoyu durduruyorum. E, son bir on görev kaldığında devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda on tane görevimiz kaldı. E, on görevimiz devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda yirmi bir nokta elli dolarlık bir karımız mevcut arkadaşlar. E, görev almaya devam ediyorum ben. Gördüğünüz gibi bugün sipariş miktarı dokuz, şu anda devam ediyoruz arkadaşlar. Başarılı bir şekilde görevlerimizi gerçekleştirmeye, görev almaya devam ediyorum. Start diyorum arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde devam ediyoruz. Elbette diyorum, buradan tekrardan görev almaya devam et dedim. Ve bugün sipariş miktarı şu anda yedi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakacak olursak eğer yirmi üç nokta iki yüz otuz dokuzluk bir karımız mevcut. Devam ediyoruz. Umarım bakalım çok daha fazlasını kazanacağımızı, e, düşünüyorum arkadaşlar. Elbette dedim buradan. Evet, devam edelim. Start diyorum arkadaşlar. Komisyonumuz bu şekilde devam ediyor. Ve son arkadaşlar dört görevimiz kaldı. dört görevi de tamamlayalım bakalım. Çok daha fazlasını kazanacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Tamamlananlar bu şekilde gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer e, önemli faktör sipariş tamamlı komisyonumuz sıfır nokta yirmi sekiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Son iki görev kaldı ve son iki görevde bakalım ne kadar para kazanacağız arkadaşlar. Bu da önemli bir faktör bugün sipariş miktarlarından gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer aynı şekilde start diyorum ve bugün sipariş miktarı sonuncuyu yapıyorum arkadaşlar ve daha ilk birinci seviye olan komisyondan yirmi yedi dolarlık bir komisyon elde ettik arkadaşlar. Bu da çok önemli bir para miktarı gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer arkadaşlar görüyorsunuz şu anda. Şimdi arkadaşlar e, Carrefour V I P iki de yapabiliriz. Hemen bunu açabiliyor muymuşuz? Görev kilidini açmak için bir de oradan astır, e, astırın diyor. Ne diyormuş? Anlamadım. Tarık V I P görevin kilidinin açılması gerekir diyor. Tarık V I P'i zaten açtık arkadaşlar ama Allah Allah. E, şarj diyelim. Şarjla alakası yok bence bunun. Hemen şöyle geri gelelim arkadaşlar. Açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. E, bu şekilde arkadaşlar görevlerinizi gerçekleştirerek gördüğünüz üzere şu an yirmi altı nokta sekiz yüz doksan sekiz dolarlık bir komisyon elde ettim. Yaklaşık beş on dakika içerisinde. Bu da çok önemli bir miktar arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer. Şimdi withdraw para çekmeyi göstereceğim sizlere. Çekiliyorum buradan. Ee, arkadaşlar sanırsam şöyle bir silelim şunu. Ee, tek de minimum, e, yirmi altında, e, en yüksekte sekiz bin çekebiliyormuşuz arkadaşlar. Kullanabilir nakit miktarımız bu şekilde. Tam söz diyorum. Fon şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Ve, e, önce bir sanal para hesabı bağlamamız gerekiyormuş. Paramızı bağlayalım. Bağlayalım buradan. E, U S T adresimize hemen girelim arkadaşlar şuradan. Kopyalayıp hemen U S T adresimi kopyaladım. Adresimi buraya yapıştırdım. E, şifrem altta yazıyor. Para, para birimini bağlamayı belirledim. Ve başarılı bir şekilde paramız bağlandı arkadaşlar hesabımız. Şimdi nakit çekmek için otuz bir dolar mesela çekelim. Buradan fon şifremiz hazır. Ve para çekme işlemini onaylayın dedim. Başvurusu başarılı, lütfen detaylarını kontrol edin dedi arkadaşlar. Ve otuz bir dolarımızı hesaptan çektik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere toplam hesabımızda biriken para bu şekilde.
E, çekimimiz gerçekleştirildi arkadaşlar, gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer başarılı bir şekilde arkadaşlar. E, onun dışında bakacak olursak e, arkadaşlar burada emirler mevcut. Emirleri de gelip buradan inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere bütün hepsi burada mevcut arkadaşlar. Devam etmekte olan, bekleyenler, işte tamamlananlar olsun. Hepsi mevcut. Müşteri servisleri var. Müşteri servislerine de buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Kathleen diye birisi, Telegram bir Rakuten on bir yazarak ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları, problemleri çözüme kavuşturabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Benim bölümünde ekstra olarak da arkadaşlar gördüğünüz üzere burada arkadaşları davet etmek bölümü var. Buradaki linkle arkadaşlarınızı davet ederseniz ve arkadaşlarınız bu linkten siteye kayıt olursa eğer çok daha fazla ödüller kazanabilirsiniz. E, komisyonlar daha fazla olur ve geç arkadaşlarınızdan gelen kişilerin ekip üyelerinin sayısı işte şu anda biri benimki arkadaşlar. E, yeni kontör sayısı da birmiş. Ne kadar çok kişi gelirse e, arkadaşlar takımınıza o kadar çok ödül kazanıyorsunuz. Buradan gelen kişilerde e, arkadaşlar gördüğünüz üzere takım bonusları var. Takım bonuslarından incelemenizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Takım raporlarında da aynı şekilde katılan kişiler gözüküyor burada arkadaşlar. Level bir, level iki, level üç olarak üçe ayrılıyor. Level bir olan kişinin yaptığı yatırımlar yüzde on, level iki kişi olan kişinin yaptığı yatırımlar yüzde beş ve level üçten ise yüzde ikilik bir komisyon elde ediyorsunuz. Bu da önemli bir faktör. Promosyon eğitimleri mevcut. Gelip buradan promosyon eğitimlerini inceleyebilirsiniz. Level birden yüzde on altı, level ikiden yüzde sekiz, level üçten ise yüzde dörtlük bir oranla arkadaşlarınıza takımınızdaki bonuslarınızı dağıtabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli bir faktör tabii ki de gördüğünüz üzere bakacak olursanız eğer arkadaşlar. Ee, ekstra olarak da sizlere anlatabileceğim çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Sitemiz bu şekildeydi. Ee, buradan gelip görevinizi yapabilirsiniz ve çok daha fazlasını kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere withdraw'ımızı da başarılı bir şekilde gerçekleştirdik arkadaşlar. Komisyonumuz da bu şekildeydi. Ee, benim linkimden siteye kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım e, videoyu izlerken bilgilenmişsinizdir. Daha iyi bir deneyim için de uygulamayı indirebilirsiniz aynı şekilde arkadaşlar. Siteye aynı şekilde telefon üzerinden de başarılı bir şekilde bağlantı sağlayabilirsiniz. Ve buradan da bildirimleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelen bildirimlerinizi yedi güne kadar saklanıyormuş. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve arkadaşlar bay bay.